Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüs sonrası otellerin konseptleri hakkında bilgi vereceğim. Bildiğiniz gibi yeni yapılan düzenleme ile normalleşme sürecine adım atmış bulunmaktayız. Oteller nasıl olacak? Koronavirüs standartlarına göre otellerin yapısı nasıl olacak? Türk Standartları Enstitüsü TSE tarafından Sağlık Turizmi Belgelendirme Programı kapsamında ilk belgenin Antalya'da 5 yıldızlı bir otele verilmesi sevinçle karşılandı arkadaşlar. Belek Turizm Merkezi'ndeki otelin kalite müdürü Asuman Koçoğlu, gazetecilere yaptığı açıklamada yeni sertifikasyon sistemi kapsamındaki kriterlere göre otellerini düzenlediklerini söyledi. Tesislerin 2 gün önce denetlendiğini vurgulayan Koçoğlu, denetim olumlu geçti ve Türkiye'de ilk kez sağlık turizm sertifikası almaya hak kazanan tesis olduk. Bu süreçte hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Misafirlerin bulunacağı restoran, sahil, havuz kenarı gibi tüm alanlarda sosyal mesafe kurallarına uygun düzenleme yaptık. Hijyen anlamında tek kullanımlık malzeme alımlarını gerçekleştirdik. Sonrasında bu belgeyi almaya hak kazandık diye konuştu. Sezona hazır olduklarını vurgulayan Koçoğlu, dünyada ilk vaka görüldüğü andan itibaren otellerinde konaklayan misafirler için önceden tedbirler aldıklarını belirtti. Misafirin <clears throat> otele girişinden tatilinden sonra çıkışına kadar her aşamada dezenfeksiyon tedbirleri olduğunu aktaran Koçoğlu, ilk olmak bizim için çok güzel. Amacımız misafirimizi tesisimizden memnuniyetle uğurlamak. 1 Haziran'dan itibaren ilk misafirlerimizi tesisimize alacağız diye konuştu. Misafirin kapıda ateş ölçümü yapılacağına değinen Koçoğlu, dezenfeksiyon tünelinden geçtikten sonra ihtiyaçları doğrultusunda maske verileceğini, yüksek ateşi olanların izolasyon odasına alınacağını söyledi. Koçoğlu, sertifika aldıkları için spa merkezlerini açabileceklerini, buralara müşterilerin randevu ve saatle alınacağını ifade etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, TSE'nin Sağlık Turizmi Belgelendirme Programı kapsamında ilk belgeyi bugün Antalya'da 5 yıldızlı bir otelde verildiğini açıkladı. Arkadaşlar, yeni sistemde bildiğiniz gibi bazı kısıtlamalar olacak, bazı tedbirler alınacak ve herkes bu tedbirlere riayet etmek zorunda olacak. Biraz daha hayatımız zorlaşacak ama buna da ayak uyduracağız diye düşünüyorum. Bunlar da gelip geçici. Umarım Allah tez zamanda bu koronavirüsün aşısını bilim insanlarına buldurtur, yardımcı olur. Biz de bu illetten kurtarırız inşallah. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.